30 günde A1 Almanca Kelimeler video serisine hoş geldiniz. Bu seride her gün 20 kelimeyi örnek cümleleriyle öğreniyoruz. Toplam 600 kelimelik bu seri sizin A1 aşamasını geçmenize yeterli gelecektir. Kelimeyi verdiğim örnek cümle ile birlikte sesli şekilde tekrar edin. Willkommen zur Videoserie A1 Deutsche Wörter in 30 Tagen. In dieser Serie lernen wir jeden Tag 20 Wörter mit Beispielsätzen. Diese Serie mit insgesamt 600 Wörtern wird ausreichen, um das A1-Niveau zu erreichen. Wiederholen Sie das Wort zusammen mit dem Beispielsatz laut. Los geht's! Das Kino. Sinema. Wir sehen im Kino einen schönen Film. Sinemada güzel bir film izliyoruz. Der Kiosk. Büfe. Am Kiosk können Sie Getränke kaufen. Büfede içecekler satın alabilirsiniz. Machen. Yapmak. Was machst du heute Abend? Bu akşam ne yapıyorsun? Ich muss jetzt das Essen machen. Şimdi yemek yapmalıyım. Wie viel kostet es? Das macht 5 Euro. Ne kadar tutuyor bu? 5 euro yapar. Noch. Daha. Vielleicht kommt er noch. Belki o daha gelir. Yani belki de gelebilir anlamında. Wir warten noch 5 Minuten. 5 dakika daha bekliyoruz. Ich habe noch 20 Euro. Benim hala 20 eurom var. Ohne. Sız. Bir şey olmaksızın anlamında. Ohne Geld kann er nichts kaufen. Para olmadan o hiçbir şey alamaz.
Der Preis. Fiyat. Die Preise sind hoch. Fiyatlar yüksek. Das Problem. Problem. Mein Problem ist groß. Benim problemim büyüktür. Reisen. Seyahat etmek. Ich reise gern. Ben seyahat etmeyi severim. Die Reise. Seyahat. Wir machen eine Reise nach Österreich. Avusturya'ya bir seyahat yapıyoruz. Das Reisebüro. Seyahat acentası. Mein Mann arbeitet im Reisebüro. Kocam seyahat acentasında çalışıyor. Der Reiseführer. Seyahat rehberi veya tur rehberi. Ich kaufe mir einen Reiseführer. Bir rehber satın alıyorum. Buradaki Reiseführer, rehber, tatil rehberi anlamında. Unser Reiseführer heißt Peter. Rehberimizin adı Peter. Bu cümledeki Reiseführer ise tur rehberi anlamında. Sehen. Görmek. Ich kann dich nicht sehen. Seni göremiyorum. Die Sehenswürdigkeit. Gezip görülmeye değer yer. Turistik yer anlamında. Welche Sehenswürdigkeiten gibt es in Frankfurt? Frankfurt'ta hangi gezip görülmeye değer yerler var? Tanzen. Dans etmek. Tanzen Sie gern? Dans etmeyi sever misiniz? Das Taxi. Taksi. Er fährt mit dem Taxi. Taksi ile gidiyor. Der Urlaub. Tatil. Ich mache Urlaub. Tatil yapıyorum.
Verbieten, yasaklamak. Hier ist Rauchen verboten. Verboten, verbieten fiilinin Partizip 2 halidir. Özellikle geçmiş zamanda kullanılır. Burada sigara içmek yasaktır anlamında. Das Wetter, hava durumu anlamında. Wir hatten schlechtes Wetter. Biz kötü hava koşullarına sahiptik. Hava kötüydü anlamında. Der Ausweis, kimlik, kimlik kartı. Hier ist mein Ausweis. İşte benim kimlik kartım. Das Baby, bebek. Mein Kind ist noch ein Baby. Benim çocuğum hala bir bebek.